Bugün sizlerle Minecraft'ta ebelemece oyunu oynayacağız. Bakalım kim ebe olacak? Çarkı çeviriyorum. Çıkan ebe. Çınar GS mi? Emre mi? Baran mı? Çınar belki bundan çok mutlu olmayabilir. Bakalım kim ebe?
Ebe Emre. Yok.
Çınar!
Ebe benim ya. Emre, ben sizi kovalayacağım.
Tada!
Bu oyun içerisinde sadece buzlu yerde oynayacağız.
Evet.
Kaçacağız ve ebe vurabilir sadece. Diğeri vuramaz.
Evet. Bakalım kim kazanacak?
Ben sizi haşlayacağım yalnız.
Kimi yaşlayacaksın?
Sizi.
Baran'ı mı beni mi?
Durun durun.
İkinizi de. Bu oyunda sadece gülme olacak.
Evet. Biz
Kızma olmayacak, haberiniz olsun. Sadece oyun.
oyuna girene kadar duraklatıyoruz. Sizi seviyoruz. Evet çocuklar, şu an oyun alanına geldik. Gördüğünüz gibi şu kırmızılı Çınar. Şu Steve 2 Baran.
Hadi siz önüme geçin.
Şu Steve de Çınar.
Önüme geçin siz.
Daha dur. Dur dur. Reklam çıktı. Evet çocuklar, oyun başlıyor. Herkes bir kendini bulabilir mi? He tamam.
Ben bulurum.
Baran. 10 saniye say.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi geliyorum yakalamaya. Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Böyle içerikler gelmesini istiyorsanız da like ve abone yine ya tabii ki de.
<laughs>
Ben şimdi bunları ebelemeye geliyorum.
Bak bak bak. Bakın görüyor musunuz değil mi? Şuradalar. <laughs> Lan.
Geldi Çınar beni yakalıyor.
Steve 2 ve Steve 3 kim? Söylesin bari.
Steve 3 benim, Steve 2 Baran.
Tamam. Şu an Baran'ı kovalıyorum.
Abi.
Yok, Steve 2 benim.
Steve 2 sen misin?
Ya abim Steve 3.
<laughs>
Steve 3 Emre.
Ne be, sandık sandım şu toprağı.
Ben de. Var abimi yakala bir kere.
Lan. Lan Çınar.
<laughs> Vurulan ebe vurulan oyun iki kişiyi de yakalarsa.
Hayır, vurulan ebe oluyor.
Hayır, vurulan ebe mi? Bir kere mi çark çevireceğiz?
Evet.
Şöyle ol değil, şöyle olmasın mı?
Öyle değil.
Vurulan ebe oluyor, güzel. Bu arada canımız gitmiyor, haberiniz olsun.
Ben çok... Lan!
Baran ebe.
Tamam Baran. Say 10 saniye.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Emre kaç.
Oğlum ben seni göremiyorum ki. Allah. Buza tık.
Baran bana geliyor, nane yedim ben.
<laughs> Abi bu arada beni hiç kimse bulamaz.
Baran bana geliyor.
Ben sonlara geldim.
Her yerde buzluk.
Ya reklam girdi ya.
Reklam girdi. Duraklatıyoruz o yüzden.
Tamam. Evet çocuklar, bekliyorum onları.
Watch'ımda.
Oldu değil mi?
Hayır.
Ya katıldı.
Katıldı Baran bir de.
Hayır, daha oynayamıyorum bakın.
Ha evet. Der neredesin acaba?
Ben şu an etrafımda dönüyorum. Oh yeah. Aya bakalım gerçekten oluyor mu? Hani öyle hikayeler var ya. Aya doğru gideceğim. <gasps> Beni çekiyor ay.
Aynen.
Ne yapacağım?
Bu arada ben çok iyi bir yere saklanacağım.
<laughs>
Emre bak. Burası var mı? Sayılıyor mu bura?
Hayır, illa kaçman lazım.
Ne? Saklanmak yok mu?
Yok, şaka yaptım, var.
Saklanmak varsa o. Sen oraya gel, sen
Tamam. Evet çocuklar. Şu an benim reklam gitti. Tamam.
Oyuna girdin mi?
Takipte kalmayı unutmayın.
Oyuna girdin mi?
Evet. Bakın herkes beni bekliyordu. Ne kadar da beni seviyorlar.
<laughs> Emre. <laughs>
Max benim sevinç. Abi ya gün ışığı oluyor. Burada zombi neden hiçbirisi bizi bulmuyor? Ve neden hiç acıkmıyoruz?
Harbiden bakın istersen can şeyimiz bu. Orada ben seni göremiyorum Emre.
Ben Baran'ı direkt göremiyorum. Abi siz nereye kayboldunuz?
Asıl sen. Abo canım. Bak canım gitmiyor bak.
Harbi. Atlasan gitmiyor değil mi?
Hı. Bak istersen çıt sesi çıkıyor.
Çok iyi.
Bak bak şimdi. Bak. Bak gidiyor sonra geri doluyor.
Göstereyim size ben de.
Beyler bu arada. Beyler bayanlar.
Bak direkt doldu. Gördünüz değil mi?
Yoksa Minecraft'ta böyle olmuyor. İsterseniz diğer videomuzu da izleyebilirsiniz bu arada.
Evet.
Enderman'den kaçıyoruz.
Enderman'den kaçıyoruz.
Aa, kutup ayısı buldu.
Onun diğerini beklerseniz 60 like değil bu arada 10 like.
Bakın şimdi.
Haberiniz olsun.
Kutup ayısı, sen de beni kovalamak ister misin? Sana vurup kaçacağım. Bismillahirrahmanirrahim.
Neredesin sen Emre? Ben seni göremiyorum bu arada.
Kaçıyorum vurup. He ya yazık da ya. Bunlar beni kovalamıyormuş. Benden korkuyormuş. Üzülen varsa abone olsun.
Acaba ebe nerede? Ebeyi arıyorum ben.
Ben de.
Evet, çok güzel bir yere çıktı.
Bakma bana. Arkamda da evet. İnşallah değildir. De sen bizi bulamazsın bu arada. Oğlum çok geriye gittik biz bu arada. Emre biraz da.
Abi siz neredesiniz bu arada?
Asıl
Ayrıldık oğlum.
Ay bu arada Baran kaç saat ebe kalacak?
Aa, kutup ayısı var mıydı senin?
Evet çocuklar. Evet, ben oyuna giriyorum. Girebilirsem, giremiyorum o zaman. Evet çocuklar.
Oğlum birbirimizi bulamıyoruz.
Bugün
Videomuz bitti.
videomuz bitti.
Çünkü hiçbirbirimizi bulamıyoruz.
Evet.
Şimdi abone olursanız bunun ikinci bölümünü de çekeceğiz.
Çok güzel kanala.
O zaman bay bay diyoruz. Abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz. Takipte kalın bizi.
Takipte kalın.